Peygamber Aleyhisselam'ın sünneti var. O sünneti ashab-ı kiram hep uygulamış. Bu sadece Peygamber Aleyhisselam'da olan bir haslet de değil. Önceki peygamberlerde de var olan bir haslet. Nedir bu? Tek başına yemek yememe sünneti. Çünkü tek başına yemek yemek bereketsizlik sebebidir. Bu sünneti unutmayın. Abdullah bin Ömer de kendisiyle birlikte yemek yemesi için bir fakir bulmadıkça, getirilmedikçe yemek yemezmiş. Hazreti Ömer'in oğlu. Nafi bir gün birisini getiriyor kendisiyle birlikte yemek yemesi için. Adam da yiyor, yiyor, yiyor ama bir türlü doymuyor. Bunun üzerine diyor ki Abdullah bin Ömer, ey Nafi, bunu benim yanıma bir daha koyma. Bu adamı bir daha getirme. Çünkü ben Hazreti Peygamber'i duydum. Hazreti Peygamber diyor ki mümin bir bağırsağı doyurmak için yer, kafir 7 mideyi yani 7 bağırsağı doyurmak için yer ve besmele çekmez. İnsan besmele çekmediği zaman yiyor da yiyor. Zaten şeytan ortak oluyor. Cinler ortak oluyor. Dilimizden besmele düşmeyecek ki Cenab-ı Allah bizlerle beraber olsun. Yine Efendimiz diyor ki cennet kapısının başında durdum. Şöyle cennete baktım. Cennete girenlerin çoğunluğu sabreden fakir fukaraydı. Ama bak burada bir ölçü var. Halinden şikayet eden, durmadan sızlanan, isyan eden ve Allah'tan istemeyip başkalarından medet umanlar bu kapsam içerisine girmiyor. Sabreden fakir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam İblis'le konuştu. İblis Peygamber Aleyhisselam'a dedi ki Allah beni gönderdi, ne sorarsan cevap vereceğim. Yeryüzünde en sevmediğin kimdir dedi. Sensin ya Muhammed dedi. Seni sevmiyorum. Bütün tacımı tahtımı yıktın. Senden önce ben insanlara her istediğimi yaptırıyordum. E peki başka kimi sevmezsin dedi. Sabreden fakiri sevmem dedi. Niçin? Çünkü onun Allah katında değeri ve kıymeti çok büyüktür. O yüzden onu sevmem. Peki onun sabrettiğini nasıl anlarsın? Şeytana soruyor Peygamberimiz. Cevap, bakarım o adamın haline, şayet halini kendisi gibi aciz insanlara açmıyor, sadece Allah'tan isteyip Allah'a yalvarıp yakarıyorsa ben anlarım ki bu sabreden fakirdir. O yüzden onu sevmem. Bugün nasıl? İnsanlar fakir olmasa da durmadan şikayet ediyorlar. Halbuki insanlara sabaha kadar şikayet et. Ne değişecek? Varsa bir sıkıntın, nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Size şah damarınızdan daha yakınım diyen, fe izâ se'aleke ibâdi anni fe inni karîb. Kullarım beni senden sorarlarsa Habibim onlara de ki ben onlara çok yakınım. Ucibu daveted da'i izâ da'ani. Onlar bana dua ettiğinde ben onların dualarına icabet ederim. Onları duyarım. Onlar benden istesinler. Onlara istediklerini veririm diyor Cenab-ı Allah. Yeri, zamanı, vakti geldiğinde. Ama biz habire insanlara şikayet ediyoruz. Şikayet edeceğimiz merciyi, yani halimizi açacağımız merciyi unutuyoruz. Bir insan yalnızım, çok böyle bunalıyorum vesaire diyor ya, yalnızlığı giderecek olan, seninle ünsiyet kuracak olan Cenab-ı Allah'tır.
Allah'la birlikte olduktan sonra insan yalnız kalamaz. Yalnızlık hissedemez. Ama biz bu hissiyatı kaybettiğimiz için bugün kendimizi çaresiz görüyoruz, yalnız görüyoruz, mağlup görüyoruz. Bir de Müslümanların arasında maalesef hızla yayılan depresyon var. Peki neden? Nedeni belli aslında. İki tane ayet bize bunun nedenini de, yöntemini de, tedavisini de söylüyor. Birincisi Zuhruf suresi 36. ayet. Diyor ki وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّدْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. Kim Allah'ın zikrinden yüz çevirirse biz ona şeytanı musallat ederiz. Şeytan onun en yakın dostu olur. Ayet bu. Şeytan onun en yakın dostu olur. Şeytanın yakın dost olduğu kimse nasıl huzur bulacak? Huzurun yöntemi ne? O da Ra'd suresi 21. ayet. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Dikkat edin diyor Rabbul Alemin. Uyanık olun. Ela tenbih harfidir. Uyarı harfidir. İyi bilin ve dikkat edin. Kalpler ancak Allah'ı zikretmekle itminan olur. Ancak Allah'ı zikretmekle huzur bulur. İnsan huzur arıyorsa Allah'ı zikredecek. Allah'a yönelecek. Çünkü huzurun kaynağı da o. Kalbe sekinet indiren de o. Huvellezî enzeles sekîne. O Allah ki kalplerinize sekinet indiriyor, huzur indiriyor.